Late game uzarsa bu oyunu kazanırız bu arada biz diye düşünüyorum. Aga ne yapıyorsun ya? Bir bakıverin. Bak kanka bir baksana. Baksana bir kanka. Bir bakar mısın? Lux. Biraz düşündüm ya. Yani atlasam mı atlamasam mı? Aslında atlayamadım orada. <laughs> İyi ki atlayamamışım. Boşver. Alabilirsem kibire gideceğim. Kibir burada sağlam gider yani. Böyle daşşaklı gider, affedersiniz ama öyle yani. Dakika on. Yani kibir alınabilir. Neden alınmasın? Bu arada hiç kurtçuklara oynayasım yok. Fiora'ya güvenmiyorum. Tempoda kaybetmek istemiyorum. O yüzden bot oynayıp botu kazanalım. Bottan oyunu bitirelim. Hmm, çok iyi. Bir tane hit dedim o kadar. Ha, bu arada ayakkabıyı daha bitirmedim. Base atayım. Şu direkt şey alacağım. Ee, full hareket hızı olan ayakkabıyı alacağım. on levelde olduk. Güzel. on level dedim yani <laughs> onuncu skill'i de yükselttik. Bunu alacağım. <coughs> Biraz speed lazım bana çünkü deli gibi tempo lazım.
Ben bundan bahsediyordum. Bu arada ben burada öldüm ya. Gider miyim lan? Vallahi gittim, çok iyi. <laughs> Kha'Zix buradaydı, ne yapıyordu acaba? Volibear çok güzel oynuyor. O ormanım komple döndü mü? Yo. Garip. Red'im var mı ki? Yok. Anana oyunum dondu lan. Ama öyle bir oyun donuş yok bu arada. Ki burada birini yakalar mıyım? Yok, sadece iki gittim, tamam. Ölmem herhalde ama yani. Bir zahmet ölmemem lazım. Çok güzel. Ben sürekli fightlamak istiyorum ya. Sürekli böyle gidip kill alıp devam edeceğim ya. Yapacak bir şey yok çünkü. Elimden geldiğinde düşüreceğim rakibi. Kaybedersek de yapacak bir şey yok abi ya. Baronumuzu alalım mı be? Bundan sonra biraz rahatlarız ya. Bir dört stack olmaya çalışacağım. Ulti basacağım çünkü. Az siktir, ne yaptın kanka sen buraya ya? Kaç tane koydun oğlum buraya? Bunlar dört kişi, bunlar ne yapıyor oğlum, manyaklara bak.
Nasıl kaçıyor? Nasıl kaçıyor? Çaresiz. <laughs> Şöyle buraya bir tarayalım. Sonra garanti buraya gelir. Az önce çünkü buradan yürüyordu. Bak. Ne dedim? <laughs> Rakip acayip tek yiyor. Yani onu söyleyeyim yani. Bu Kha'Zix öldü. Ben deliyim. Ama son ejdermiş. Dur dur dur. Bunu almam lazım. Ne pahasına olursa olsun alayım da. İlk ölümüm mü ya? Hayır ama ya. Ya Fiora bir şey <laughs> ya. Hayır. Ben bu oyunu ölmeden bitirecektim ya. Burada anlamak gereken şu. Takımında kitleyen biri varsa veya yani ağır bir şekilde lose almış, yani wave'i öndeyken bile kaybetmiş bir eleman varsa ona hiçbir türlü gitmeyin. Ben mesela ne yaptım? Early game'de Fiora'ya bir kere gittim. Orada kill aldım. Canı azken bir kez daha gittim volibear'a. Orada bir daha kestim. Bir daha hiç gitmedim. Bir daha hiç gitmedim. Sadece bot oynadım. Mesela Enu'ya gitmedim. Sadece bir kez gittim. Tempoyu kazandı. O kadar. Ben bu arada bir base'e tekrar gideyim de şu iksiri alayım ya. <laughs> İçimde kaldı. O demeyince artık vuramazsın sen bana. Ona ne uğra. C E. <laughs> Hay Caitlyn paletine sokayım. Çok güzel maçtı. otuz kille bitirdik. Umarım bu video hoşunuza gitmiştir arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet. Bay bay.